Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün 3 tane pinpon topu kullandık.
Biz bugün 3 tane insan topu kullandık.
<laughs> Bir masa 7 bardak.
7 bardak.
İsterseniz 5 bardak da kullanabilirsiniz. Oyunu nasıl Füsun Doğa? Buradan gösterelim mi arkadaşlara? İşte bu. Bu. Evet, amacımız bardağın içine pinpon topunu sokabilmek. İşte bu. İşte bu. Bravo, gördün mü? İşte bu. Bravo. Hop. Bravo. 5 puan. Hop. Şimdi ben atıyorum. Hop. Oo! Bence bu top biraz yamuk. Yamuk yamuk. Kesin yamuk. Ortadan at anneciğim. Aa!
Yamuldu yamuldu.
Yamuldu. Ortadan. Ortadan. -1. Başla. Başla. Hop. Güzel. 4 puan.
İki tane attım.
Evet. Hadi gel bakalım.
Ne gibi?
Hadi. Şimdi ben atıyorum. Hop. Oo! Bence bu top biraz yamuk. Yamuk yamuk. Kesin yamuk.
Hayır, sen buraya attın.
Hop.
Sen oraya attın.
Aa, son. Hop. Aa. Topla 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 topla. Haydi. Hadi gel. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Evet.
Başla.
Kazanmak istiyorum. Hepsini yapmak istiyorum.
Hadi bakalım o zaman. Kazanmaya hazır mısın? Başla. Biraz daha yavaş. Topu atarken biraz daha yavaş. Wow, güzeldi. Birazcık daha yavaş. Oo, bir bu da.
<laughs> Ben ne yaptım?
<laughs> Hop, biraz yavaş. Aa, hep oradan gidiyor.
Dur diyelim burada. Evet.
Tamam, hadi üfle.
Şurada dur diyelim.
Üfle.
Üfle.
Kaç puana sokacaksın onu şimdi? Kaç puana? Ve 5! Bravo! Dikkatli. Süperdi Füsun Doğa. Üfle. İşte bu. Bravo!
Şimdi üfleyerek siyah yapalım.
Süper! Tamam, şimdi üfleyerek. Tamam.
Arkadaşlar bu arada çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Şimdi üfleyerek yapayım. Şimdi üfleyerek yapayım.
Başla. Evet, Füsun Doğa oyuna yeni bir heyecan kattı. Oyunun formatını değiştirdi ve üfleyerek aa, vay, gitti, geri gel.
Yapayım.
Ben atayım mı?
Hı.
Hop. Oh. Hop. Galiba çok yavaş attım. Hop. Haydi. <laughs> Tut. Tut.
Tuttum. Tuttum.
Hazır mısın?
Evet.
Haydi bakalım başla. Füsun Doğa biraz daha, biraz daha sakin. Çok heyecanlanmadan. Ortadan, biraz daha ortadan. İşte bu. İşte bu. Bravo, gördün mü? Süper.
Süper.
Süper. Haydi gel.
Toplayayım.
Topla.
Şimdi siyah sende.
Tamam, sıra bende.
Şey ben bir tane daha puan verebilirim.
Hop. Ay, -1'e gidiyordu. Aa! Ben de biraz hızlı attım galiba. Ve 4 puan. Huhu! Üfleyerek mi yine?
Şimdi siyah koy.
Tamam, başla. Başla. Evet. Oyun bambaşka yerlere gidiyor. Artık masanın üzerinde üfleyerek. Evet. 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 Evet, 5 puana gidiyor. Gidemedi, geri döndü. 5 puana girmek istemedi top. <laughs> Top geri gidiyor. Geri gidiyor. Şimdi gidiyor. Artık 5 puana. 5 puana giderken yine geri döndü. Evet, şimdi biraz saçlar. Biraz saçlar. Aa, biraz elimiz. Aa.
Arkadaşlar bu arada çok güzel bir oyun bulmuş annem.
<laughs> Hazır mısın?
Evet.
Başla. Wow, güzel. Çok güzel attın. Aa, Hop. -1. Hop.
Süper.
Süper. Başlıyoruz. Hop. Yine -1. Hop.
Eski bir yere giyiyordu.
Giriyordu, girmedi. Hop. Evet. Hop. Top geri döndü. <laughs> Hop. 3. Biraz hızlı attığın için bu olmadı. Geliyor. Hop. Hop. <laughs> Hop.
Biraz yakından attım.
Olmadı. Biraz yakından attın, evet. Ve -1. Ah, ah. Bravo! 5 puan. 1 puan daha. Wow! 4 puan. Ay! <laughs> Ah.
Az kalsın banttan çıkardım.
Hop. Başla. Hop. Bravo.
3 puan. Az kalsın bir yere girecekti.
Hop. Kaç puan?
1 puan.
Füsun Doğa, bunların hepsini biliyor musun rakamları?
Eski 1, 3.
Evet. Evet.
Eski 1, 3,
Evet.
1,
Evet. 1. 5.
5,
2.
2, eski 1.
Evet. Güzel.
Rakamları biliyorum.
Güzel. Çok güzel. Lay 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 lay. Huhu! <laughs> Çok güzeldi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün 3 tane pinpon topu kullandık.
Biz bugün 3 tane insan topu kullandık.
<laughs> Bir masa 7 bardak.
7 bardak.
İsterseniz 5 bardak da kullanabilirsiniz. Oyunu nasıl oynadık Füsun Doğa? Buradan gösterelim mi arkadaşlara? İşte bu. Bu. Evet, amacımız bardağın içine pinpon topunu sokabilmekti. Görüşürüz.